Değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Discord'daki arkadaşlar da hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alp Dağları, eyvallah.
Bulduk abi.
Bugün Alp Dağları'ndayız arkadaşlar. Eternal Transport ve Kızılay Lojistik ekibiyle birlikte, güzel arkadaşlarımızla birlikte güzel etkinliği için tamamlayacağız. Etkinlik için bir yol yapmışlar. Zaten bir önceki videoda demiştim. Dilerseniz yavaştan kalkalım ama kalkmadan önce şuradaki arkadaşlarımızın ismini gösterelim. Herkes şu anda bizim ekip. Full artı full. Bizim ekip görmüş olduğunuz gibi lokomotif aldık. Benim tren dorsem var. Bu benim kendi dorsem bu arada güzeldi. Yük aldı. Kadir kendine güveniyor. Kadir helal olsun. Alfa kazıyıcı makinesi almış. 60 tonluk bir yük var. Arda kendine güveniyor.
Evet abi.
Mobil vinç almış. Bu da aynı ton. Emir Fındık kapalı dorse almış. Elmin var Öz Türkiye'den bu arada. Nereye gidiyorsun Elmin? Dilerseniz kalkalım beyler. Beyler kazasız belasız. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sefalar getirdiniz. Umarım güzel bir video olur.
Abi.
50 like atarsınız sevinirim. Yeni abonelerde abone olurlarsa sevinirim. Destek her zaman çok önemlidir arkadaşlar. Hadi bakalım let's go çıkıyoruz. Kadir kendine güveniyorum aslan parçası.
Güveniyoruz abi. Altımızda Volvo var ya.
İyi bakalım Volvo ama yokuşta kaldırırlarsa sıkıntı.
Bırakmaz bizi.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Aleykümselam korna çalıyor Semih'de eyvallah.
Sağa dön.
Sollama yapmayalım mümkün olduğunca arkadaşlar. F11'de kapatalım. Keyfimize bakalım. Bu arkadaşımız da aradan kaynak yapmış. Kim bu? Nikok. O da katılsın boşver. Şu an çaktırmıyoruz. Truckermp aslında simülasyon 1'de konvoy yapmak yasak. Ama biz konvoy yapıyoruz. Arkada da bayağı bir kişi var. Şu an 12 kişiyiz. 13 kişiyiz. Full artı full. Eternal Transport Kızılay ekibi de var. Emir Fındık arkaya topluyor bu arada. Kadir kendine çok iyi güveniyorum lan. Helal olsun. İyi geliyor ağır tonla.
Abi onda 60 tonluk büyük var.
Şu an Innsbruck'tayız.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bu Truckers MP etkinlik tamamlıyor. Rol yapıyor. Zaten bir önceki videoda dedim 4 aşamalı 5 aşamalı yolları falan kapatacaklar. Güzel içerikler ya var arkadaşlar.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Şu an birinci aşamasındayız biz. Yani yollar bozuk RP tarzında. Yükler gecikiyormuş tarzında muhabbet var. Evet. Hadi bakalım. Evet. Umarım kazasız belasız olur. Adminlerimiz var. Aktif çok admin var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok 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 kalabalık adminlerimiz var. Bu yüzden de deli bir like istiyoruz. 50 like yani. Deli like dedim. 50 like. Şöyle bir afiş asmışlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Lan direğe çarpıyordum yemin ederim. Afişi göstereyim derken. Evet.
Sağ,
Bu yeni gelen güncellemeyle Truckers MP'nin güncellemesini arkadaşlar. Toprak yol, asfalt toprak yol olmuş. Yani gayet de güzel olmuş. Aktiflik çok fazla burada. Hatta donuyorlar. Drop falan yiyorlar. Drop falan yersek kusura bakmayın arkadaşlar. Millet kırmızı ışıkta duruyor mesela bak bizim ekip. Dursunlar abi sıkıntı yok. Kadir'in de tırı Volvo. Ha, yakıyorsun Kadir. 750 beygirlik herhalde.
Eyvallah abi.
Niye 360 beygirlik yapmadın?
730 abi.
730 mu?
730. 360 mı? 360. Bangırda bangırda çıkarır abi. <chuckles>
Hiç çıkamazsın bu arada. Oğlum ama benim tıra bir şey olmasın da ben bir şey istemiyorum ya. Yolumda gitmek istiyorum rahat şekilde. Önü zaten Arda çekiyor bu arada. Arda'nın ben sürüşüne bayılıyorum. Arda güzel kullanıyor sürücü bakımından. Yani perfect oyuncular sahibiz bu arada. Profesyonel oyuncular var arkadaşlar. Normal amatör bir oyuncu değil. İşte başka bir amatör, başka bir troll tarzına gelirse bu konvoy gider yani. Bekleriz bu arada. Şimdi önümdekiler de sıkıntılı.
soldan.
Şimdi evet sola döneceğiz, dönemiyoruz. İzin vermiyor arkadaşımız görmüş olduğunuz gibi. Geç kardeşim. Kadir cıtladı bu arada. Kadir neredesin oğlum? Arkada gözükmüyorsun. Hayırdır kardeş?
Abi aramıza başka adamlar girdi, hemen solladım onlara geliyorum.
He? İyi peki kardeşim bekliyorum. Camı da kapatayım ben.
Güzel bir yolculuk ümidiyle bu arada. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sefalar getirdiniz. Şu anda ilerliyoruz bakalım. Yükümüz şu anda tekerlekli loader olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Volvo L250H. 35 tonluk bir yükümüz var. Kadir'in de 65 mi? 60 tonluk. Kaç tonun var senin? Asfalt kazıyıcı makinesi olarak geçiyor.
60 abi. Aynen.
60 tonluk bir yükü var arkadaşlar. 60 ton yani gerçekten baba bir yük. Yani iyi sabır istiyor bu arada. Öndekiler de lokomotifle çeken arkadaşlarımız da var. Helal olsun bu arada. Onlar da iyi ton çekiyor bu arada. Baksana bak, görüyor musunuz? Emektar tır şoförleri. Bunlar asıl tır şoförleri ya. Bunlara para verilmeleri lazım. Evet, Emir geliyor. Emir, senin durumun nedir?
Abi ben gayet iyiyim. Arkayı toparlıyorum.
Tamamdır. Arkada bir sıkıntı yok.
Yok, sorun yok kral.
Tamamdır. Kadir şimdi bizi yokuş, özellikle sen 60 tonlusun ya.
Evet abi.
Kanka seni yokuşta durkuturlar, tamam mı kanka? Benim mesafamda böyle bir mesafe oluştur yani. O yokuşta rahat şekilde tırman yani. Şimdi yokuşta kalırsan çıkamayabilirsin belki.
Evet, sorun yok abi. Soldan gelen biri var. Dikkat et. Yavaş ol.
Tamamdır, eyvallah, sağ olasın. Adminler zaten bakıyor, serbest kamerada dolaşıyorlar arkadaşlar. O yüzden hiçbir problem olmayacağını düşünüyorum. Bakalım. Öndekiler de iyi gidiyor maşallah ya.
Ferrari'li bir admin vardı en son.
Aynen, Ferrari'li admin. Kadir <laughs> gel, gel kardeşim gel. Gazı kökle. Buralarda gişe var. Gişeleri falan geçmiyorum. Burada normal tonajın, ben söyle tonajı falan hesaplıyoruz. İşte 65 ton, 20 ton. Buralara geçelim. Buralarda bekleme kayıt olmasın. Evet, ilerliyoruz bakalım değerli izleyicilerimiz. 50 like atmayı unutmayınız. Güzel yolculuk ümidiyle diyorum. Evet, lokomotif de bayağı yüklü. Gidemiyor o da. Bak öndekiler falan gitmiş mesela rahat şekilde.
Aynen.
Ama o Arda bekler diye düşünüyorum. Arda biraz şey yapar.
Gaz keser ya o, sorun yok.
Aynen, gaz keser bu arada. Umut korna basıyor. Hadi be kardeşim, hadi be, devam et. Umarım lag, donma, drop tarzı da olmaz arkadaşlar. Gayet akışkan şekilde, daha güzel şekilde sizinle birlikte bir güzel bir sürüş yaparız.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Kadir arkanda Skoda mı geliyor? Aynen, Skoda geliyor arkandan. Admin olmasın.
Yok.
Sağ çıkışı kullanın.
Bazı adminler var, oyuncu olarak geliyor.
Zannetmiyorum abi.
Çakallık yapıyor bu arada.
Aynen.
Çok çakalı adminler de var bu arada.
Gizli oluyorlar aynen.
Bu arada adminler arabası vardı. Şimdi tır skin'i yapmışlar. Gördün mü sen en sonu benim videomda?
Aynen abi, senin videonunu izledik ya.
Abi çok güzel olmuş bu arada ya. Hep tır, hep tır.
Aynen. Ben görmüştüm zaten o şeyi.
Çok değişik yani. Ben dedim ki lan dedim bunlar bizim trollüyor.
Skinini. Aynen.
Acaba kodlama bir şey mi yapmışlar? Adamlar öyle olsun ya. Yapmışlar kodlamayla bir şey.
Aynen.
Admin olarak kandırıyorlar milleti. Bir baktım üzeri tıklanmıyor adamın. Sol şeride hatta yol vermezler burada.
Aynen.
Ey yavrum, Eternal da gidiyor ya Ardalar. Ardaların ekibi bu arada. Teşekkür ederim video dahil olduğundan dolayı. Sağ olsunlar, katılım sağlamışlar. Kadir de öyle. Kadir çok teşekkürler. Arkadaşlar böyle videoların devamını bekliyorsunuz.
Evet.
Mutlaka gelin. Öztürkiyem'den de Arda geliyor. Elvin vardı bir ara. Elvin geliyor mu arkada?
Düz
Abi geliyor.
Bu kim bu arada? Arkada kalmış oğlum, yol verin lan şu adama. Kimse yol vermiyor. Umut da yol vermiyor bu arada. Beyler oğlum yol verin birbirinize. Kendi ekip arkadaşınıza niye yol <laughs> vermiyorsunuz oğlum? Hadi birbirinizi mi trollüyorsunuz? Karşıdan birisi gelse, admin gelse nanayı yediniz bu arada. Sıkıntı. Herkes ban yer. Benim tırı cıtladı bu arada. Çekmiyor tır. Skoda da güzel bu arada. Skoda da bakıyorum da hiç şey yapmıyor ha.
iler.
Emir bir selektör at. Ey yavrum benim be. Şu an dağ tarafına çıkacağız arkadaşlar. Alp dağlarına. Tabii plakamızda Adem.Kerim yazıyor her zamanki gibi. Benim sol sinyal açık kalmış, ne alakaysa. Unutmuşum galiba.
Ben de onu diyecektim
Yapılan güncellemelerde. Şimdi ben önceki videoda dedim. Şimdi Truckermp çok güzel bir atılım yaptı. Bunu sadece yılda bir defa değil. Yani yılda 5-6 defa yapsa gerçekten güzel olur. Çünkü Truckermp'de şöyle bir olay var. Şimdi millet habire Calais Duisburg diye sabit durum. Sabit yani Calais Duisburg'da kalalım. Calais Duisburg'da kalalım. Takıldığında ne oldu? Yani insanlar bunu aldı, sıkılıyor bu arada. Tabii bunu yapmasının sebebi Truckermp'nin hem aktifliği çoğaldı. Bak mesela bir sunucuya girdik, 3000'den aşağısı yok. Aktifliği yüksek mesela oyuncunun. Çoğu kitlenin.
Evet.
Gayet de güzel mesela. Şu anda bak Alp dağlarına gidiyoruz mesela. Değişik değişik yerler, ormanlar, ağaçlar, bir sürü değişik yerler var. Arkadaşlar ortamıyla birlikte Arton çekiyoruz.
Bu Alp Dağısı'na 3. güncellemesi. Baya böyle güzel şey oldu. Alp Dağısı daha geldiği zaman baya böyle kalabalıktı. 200-300 kişi falan vardı.
Aynen.
Hatırlıyorum.
O yeni gelen SCS yaptı bunu. Bunu Truckermp şey yaptı. Yol bozuk şey. Bunu SCS yapmıyor bu arada.
Evet.
Truckermp yapıyor yani. Başka bir platform. SCS ile hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şu anda o yola doğru gideceğiz değerli izleyicilerim. Şu an gişelerden geçtikten sonra o yola varacağız. Kalabalıklığı görürsünüz zaten.
Başlangıcına bile varmadık yani abi, gidiyoruz.
Aynen, daha başlangıcına bile varmadı. Aa, bu adam durdu. Herhalde su içmeye gidecek.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Ya da su dökmeye gidecek orman kenarında, bilmiyorum yani.
Yükü iptal etti.
<laughs> Çekemedi. Lan sunu satayım lan dedi.
<laughs> Scania bıraktı onu.
60. Tamamdır Kadir, bu şeyde sen kazandın bu arada. Arton Kadir benim Dorse'de gidecek.
Abi vallahi o.
Yatmaya meyilli Dorse zaten. Ya buralarda gerçi Çinliler çok sabrediyor ya. Alıyor 65 tonu. Abi Çinli gibi olamıyoruz ya.
Evet.
İyi sabır var Çinli'de ya. Hiç bana mısın demiyor mesela.
Evet abi. F7 de atmıyorlar yani, oradan illa çıkacağım hani.
Aynen, iyi sabır var. Ben de vites atayım abi, bağırıyor vites attır vites attır diye.
6x4 mü abi seninki? Araç.
Aynen.
Biraz kolaya kaçmış.
<laughs> Yapacak bir şey yok kardeşim ya, ne yapalım. Ama yine viraja çıkarken yatmaya meyilli Dorse ya.
Aynen.
Önceki gibi hemen yatıyor bu arada. Virajda hemen sapıtıyor. Tırın kıçı atıyor bu arada. Anlamadım. Biraz zor yani. Kim solluyor? Emir mi? Emir lan! Oğlum admin var, ban yersin ha.
Yok abi, ben sollamıyorum.
<laughs> Şaka şaka solla. Şu an
Buraya da böyle bir tesis gibi bir şey yapmış ki.
aynen.
O
İyi tırmanıyoruz ha, şaka maka. İnekler falan var. Baksana yolda ne kadar güzel şeyler var ya. Belki de adam da taşımıyorum ya. Bu ne ya demiştir.
Abi, olabilir.
Çekmiyor etmiyor. Belki tırı da 360-350 beygirdir şimdi de.
Döner kavşakta ilk
Evet.
Yorumlarda yazsın niye bıraktığını.
çıkışı kullanın.
Yorumlarda belirtsin arkadaşımız.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu arada yeni
Resmen Alp dağlarında konvoy yapıyoruz bak. Sat gelmez. Bak karşıdan sürekli adamlar geliyor. Canın sıkılmıyor. Sağa bakıyorsun otel var. Soluna bakıyorsun benzinlik var. Bak karşıdan da gelen arkadaşlarımız var bak, görüyor musunuz? Sürekli bir şey var. Bak yol veriyor mesela.
var ya.
Adamı direkt adam bodozlama yol aldı ya. Helal olsun ha bu arada. İyi gidiyorlar bunlar da ya. Bizim dorsemiz de ne bileyim.
Arkada da Skoda takip ediyor. Kimmiş lan bu? Romanyalı. Selam olsun kardeşimize. Yine bir tünel. Tünelden aşağıdan gelmiştik aslında bir öncekinde. Bu şimdi buradan yukarıdan Innsbruck tarafından geliyor. Bilginiz olsun. Buralarda değişik değişik güzel güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. 50 like atarsanız sevinirim. Böyle güzel bir asfalt alacağız. Çift dorseli alacağız. Tanker dorse alacağız. Ben sürekli önceki videolardan tanker dorse almak istiyorum. Bir türlü alamadım. Ya sizin yapacağınızı tüküreyim ya.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Oy benim tır laga girdi. Tır nasıl?
Allah'tan kayıttayım ha. Bak bu beni banlatsa şu an kaydım var mesela rahat şekilde. Şu an kaydım var mesela, hiçbir şey yapamaz.
Tır
Adam benim dorsemi çarptı. Hakimiyeti kaybettirdi adam.
Yo, bir geri gelelim.
Ben ilerliyorum bu arada. Ardalar beni bekliyor bu arada. Helal olsun kardeşim benim. <laughs> Kim kim yolu veriyor belli değil bu arada. Ya, gişelere vardık bu arada. Gişelerde de trafik var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben biraz göstereyim. Şimdi buradaki gişeler değişik. Millet yol alma derdinde teke düşüyor ya. Her zaman burada kalabalık oluyor arkadaşlar. Burada birbirlerini blokluyorlar maalesef ki. Emir bu arkadaşımız, Mert arkadaşımız bekliyor işte böyle. Bakıyoruz. Kim kim geçecek.
Aha admin, Allah admin var admin.
Ciddi mi diyorsun?
Allah.
Vallahi ya.
Bak F7 diyor, gördün mü? Adama F7 diyor. Yoksa diyor seni silerim diyor oyundan.
Ya bir önceki videoda şey demiştik.
<chuckles>
Sen söyle. Adminler uyarıyor bu arada. Diyor ki hani F7 atın. Eğer atmazsanız banlarım. Uyarıyor artık.
Ha, evet.
Eskisi gibi değil. Direkt ban yapıştır, kick yapıştır değil. Bak şu an o adam F7 atması lazım.
Evet.
Eğer atmazsa direkt ban yapıştırıyor.
Yok. Dedi abi admin.
Kick dedi mi? Kick dedi demek ya admin ya da kickleyip servise göndermiştir onu.
Evet.
O bana çarpan değil mi?
Evet abi.
Onu raportlasanıza.
İçime raportladık abi.
Okey.
O benzinliğe kadar şu an trafik oldu yani. Öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Eyvah eyvah. Bizim arkamızdan gelenlere geçmiş olsun.
Aynen. Aynen.
Oğlum Skoda'lar da konvoy mu yapıyor önümde? Ne yapıyorsunuz oğlum? Devam edin ya.
Bu arada admin.
Devam lan hırbo.
Sen gişelerde misin abi?
Ya şu adam önündeki adam çok şey sıkıntılı sürüyor ya. Kim lan arkadan çarp? Baksana adamdaki mesafeye bak. <laughs> Bir de nereye gideyim diyor. Ulan öndekine bak. Bir tırlık mesafe var.
Bu arada buradan Eternal'den biri kalmış galiba. Yok. Aynen Eternal'den biri kalmış.
Onlar su içmekmiş de. Kardeşim.
Yok yok gişeden geçemiyor. <chuckles>
Gel gel. İyi geldin lan, iyi yetiştin bana ha. Tebrik ederim.
Abi yetiştim abi.
Helal olsun.
Altında yani Volvo
Helal. Volvo var, Volvo. Ulan Volvo var ya, bu iş yapıyor ya.
Evet. Abi şimdi Eternal falan sağda kaldı. Ve ileride Promos, Promos gibi trafik var.
Aynen sağda kaldın. Bilmiyorum nasıl alacak yolu. Aynen. Bir sigara içmeye gidelim gelelim.
Aa vallahi bir taş bloğu yakalım ya.
Bunlar hep virajda patlıyor bu arada ya. Aynen.
3 tane Skoda var abi önünde. Dikkat.
Adam bana YouTuber mısın dedi. Ben de evet dedim, YouTuber'ım dedim. Yabancılarla kankalaşıyoruz. Ulan daha demin Skoda. Helal lan sana. Thank you. Arda yolu alamadı bu arada. Derlendi. Oo, Arda çok güzel mantık yaptı. Ghost Mod moddan adamın içine girdi.
Tebrik ederiz. Mantıklı hareket. Emin gidiyor Emin. Emin de Ghost moddan gidiyor. Oo Emin. Ah keşke Arda'ya yol verseydim ya.
Allah ETN'lerden biri önümüze geldi. Gel verelim.
Gelsin gelsin abi. Direkt Umut'a yol verin.
Gel verelim. Dolaşıyor ya admin genellikle buralarda.
Aynen. Admin dolaşıyor bu arada. Admin! Sana bir şey diyeyim mi? Bak bu admin öğleden beri dolaşıyor ya. Arda bakalım yol alabilecek miyiz arkadaşlar? Sabırsızlıkla izliyoruz bu arada Lower. Umut ona yol verecek herhalde ekip arkadaşı. Bakalım. Şu F11'i kapatalım. Aynen öyle. Yolu çok güzel aldı.
Biz de yavaştan basalım ki bizim önümüze atlayacaklar. Hiç sevmediğim bir durum.
Aynen. Sen yokuşta kalacaksın gibi geliyor da bakalım.
Abi
Evet şu an etkinlik ile ilgili yola başladık bu arada. Görmüş olduğunuz bu etkinlik ile yapılan Truckermp MP'nin düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Beyler benim tır çıkmıyor ha desem inanır mısınız? Basayım tıra. Niye benim tır çıkmıyor ya? 4 liraya açayım da. Çıkmıyor. Bak. Kaç tonum var biliyor musun? 35 tonluk yüküm var. Niye böyle çıkmıyor ben anlamadım. Arda da yapışıyor bak bak. Şey yapıyor. Bak ittiriyor arkada. Helal lan olsun. Yemin ederim var ya. Destek veriyor.
admin sıkıştırdı.
Ben bu tırda kalırım ha bu arada. İkinci vitesi atsam ne olur acaba? Bayılır mı?
Adem abi.
Efendim. Çıkmıyor oğlum, çıkmıyor.
<laughs> Bir de bana diyordun abi.
F6 enter.
Al. Allah gitti. <laughs> İlk gitti arkadaşlar. Aha Adem Kerim uyarı yedin abi. Adem Kerim. Adem abi. Son 10 saniye.
Oğlum bu tır bozuk lan.
Aha. Aha kilitlendin değil mi abi?
Ben hayır şey yaptım. F7 enter attım. Bu tır bozukmuş arkadaşlar. Test ettik. <laughs> Videomuz buraya kadardı.
Abi.
İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
On... <laughs>
<laughs> Başardık. Admin'den de uyarı yaptık. Bütün oyuncularda uyarı verdik. Banlanmazsak iyidir. Şu an banlanmadık bu arada. Bakayım, aynen banlanmadık. Evet, güzel videoda.
Adminler <chuckles>
Herkese çok, çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.